Benim burada şimdi biraz sonra anlatacaklarım tabii bazıları Murat Bey'in sunumuyla benzer, bazıları onun söylediklerini tamamlar, bazıları da bizim bakış açımızın nasıl olduğunu gösterir şeklinde biraz daha belki farklı açılardan bakacağız ayrı bilgilere. Ekonomik büyüme beklentileriyle ilk başta başlamak istiyorum. Çünkü çelik üreticileri olsun, nihai mamul üreticileri olsun hepimizin işini çok yakından ilgilendiren gelişmeler bunlar. iki bin sekizden sonra oyunun kuralı hepimiz için değişti. Artık standart bir oyun kuralı yok, standart bir strateji yok. Her gün her şey değişebilir. E, ayın başında konuştuğumuz herhangi bir şey, planladığımız bir şey iki hafta sonra bambaşka bir koşul içinde bambaşka şekil almış olabilir. Bir gün piyasalar hakkında konuştuğumuz bilgi ertesi gün tamamen çöp niteliğinde olabilir. İşlerimiz çok değişken, oyunun kuralları çok değişken, riskler de oldukça büyük. iki bin on birin ikinci yarısından itibaren piyasalarda yine başlayan belirsizlik halen yoğun şekilde devam ediyor. iki bin on ikide Avrupa'nın toparlanması biraz zor gözüküyor. Büyümede eksilerde gözüküyor. iki bin on üçte nispeten bir toparlanma gözükse de o da çok sınırlı. Türkiye e, tabii büyümede yavaşlasa da e, bir büyüme göstermesi ve dünyadaki büyümelere de paralel bir büyüme göstermesi. Aslında büyüme beklentilerinin de e, I M F'in belirttiğinden de daha çok olması hepimiz açısından moral verici. Özellikle de Mart ayı içi açıklanmış olan sanayi göstergeleri de gidişatın aslında olumlu trendini de hepimiz için gösteriyor. Demir çelik geneline bakarsak dünyada demir çelik üretimi iki bin on ikide artması bekleniyor. iki bin on üçte de yine aynı şekilde artması bekleniyor. Tabii bu bile artık o kadar zor ki tahmin etmek. V S A'nın tahminleri çelik tüketiminin artacağı yönünde ama bazı piyasada çok bilinen araştırmalarda çelik tüketiminin iki bin on ikide azalacağını belirtiyor. Aslında çok net de tahmin yapabilenler yok ama bizim tabii inanmak istediğimiz iki bin on ikide de iki bin on üçte de çelik tüketiminin artacağı yönünde. Türkiye'ye baktığımızda Türkiye'de daha iyi sonuçlar, daha iyi gelişmeler görebiliyoruz dünya geneline baktığımızda. Türkiye'de demir çelik üretimi artıyor. iki bin beşten bu yana da ortalama yüzde sekiz buçuk, yüzde dokuz civarlarında Türkiye'de demir çelik üretimi arttı. Ee, aynı şekilde tüketim tarafına baktığımız zaman tüketimin üzerinde bir üretim artışı görüyoruz. Büyüme de yüzde altı buçuklar civarında. Bu da oldukça yüksek bir oran. Ee, tabii içinde bulunduğumuz pazar büyüdüğünde, büyüme potansiyeli olduğu zaman e, hem üreticiler açısından hem nihai mamul tüketicileri açısından yeni yatırımlar, gelişmeler, herkesin yüzünü e, güldüren gelişmeler oluyor bunlar. Yassı çelik üretimi ve tüketimi özellikle çok çarpıcı gelişmeler. Biraz önce Murat Bey'in söylediklerine bazı eklemeler yapacağım ben burada. E, iki bin dokuzdan iki bin on bire geçerken tabii dört nokta dört milyon tondan dokuz nokta bir milyon tona üretimin e, artmış olması çok ciddi, çok çarpıcı bir gelişme. İki katına yükseldi neredeyse. iki bin beşten bu yana ortalamada baktığımız zaman yüzde on beşlik bir büyüme var ki bunun büyük bir çoğunluğu da son yıllarda gerçekleşti.
E, tüketim tarafındaki büyümeye baktığımız zaman yüzde altılarda bir büyüme söz konusu. Tüketim e, artışından çok daha fazla bir büyüme son yıllarda kat ettik. Böyle baktığımız zaman çeşitli grafiklerde, yazılarda da okuyorum. E, Türkiye'de tüketim on üç milyon tonun üzerinde, üretimde dokuz milyon ton. Daha Türkiye e, çelikte, çelik üretiminde kendi kendine yeter duruma gelememiştir. Hala da kapasite eksikliği vardır e, şeklinde açıklamalar çeşitli grafiklerden de görüyoruz, yazılardan da okuyoruz. Özellikle burada belki dikkat çekilmesi gereken bir husus var. Aslında Türkiye'de oluşan kapasiteler e, şu anda üretimin çok daha üzerinde. Şu anda Türkiye'de oluşan kapasiteler toplamda özellikle sıcak mamullerde yapılan yatırımlardan sonra on altı milyon ton civarında yükseldi. Bu grafik oldukça önemli gelişmeleri gösteriyor. Bu grafikte mavi barlarla görülenler kapasiteler, kırmızı ile görülen yapılan yıllar üzere yapılan ithalat ve koyu maviyle görünen de bu ithalattan başka kapasite kullanılmayan kapasiteler, ne kadar e, kullanılmayan altın durumda olan kapasite olduğu çelik üreticileri tarafından. Bu iki bin on ve iki bin on bir yılında özellikle e, kapasite fazlasının ithalatla neredeyse başa baş noktaya geldiğini görmek mümkün. Bu şu demek, on üç milyon tonluk bir tüketim vardı e, iki bin on birde Türkiye'de. E, altı milyon tonluk da ithalat vardı. Üreticiler iki milyon ton, üretimlerinin iki milyon tonunu ihraç etmeyi başarsalar da e, üretimlerinin bütün kapasitelerini doldurmadığı için de altı milyon tonluk bir altın kapasite oluştu Türkiye içinde. Tabii bu kısa dönem içerisinde çok ciddi kapasitelerin devreye girmiş olmasından, yeni yatırımların devreye girmiş olmasından dolayı Türkiye'de hızlı değişimler yaşanıyor. Bu hızlı değişimlere de tabii e, piyasanın adapte olması, e, üreticilerin de, e, müşterilerin de, nihai tüketicilerin de adapte olması belli bir zaman alıyor. Bu süreci yaşıyoruz şu anda. Çeşitli platformlarda bunlar dile getiriliyor, tartışılıyor. Özellikle bunu hepimiz aynı anlayışta olalım diye bu grafiği koyup dikkat çekmek istedik. Türkiye'de şu anda e, tüketim hala daha üretimin üzerinde e, sözünün aslında arkasında ciddi miktarda ithalatın devam ediyor olması. iki bin ondan iki bin on bire üretim artışı e, yaşanmasına rağmen ithalatta da herhangi bir düşüş olmamasından da kaynaklanıyor bu. Biraz ithalat demişken daha detaylı bakalım istedik. Şöyle yorumsuz bazı grafikler vermek istiyorum, bazı bilgiler sizinle paylaşmak istiyorum. Özellikle Türkiye'de ithalat deyince, ithalat nerelerden, hangi ülkelerden daha çok yapılıyor, ithalatla ilgili bazı bilgiler daha detaylı sizinle paylaşayım dedim.
Türkiye'de e, ikiye ayırdık sıcak mamul, levha ve soğuk mamuller olarak ithalatı. Türkiye'de sıcak mamul ve levha ithalatı en çok B D T ülkelerinden gerçekleşiyor. iki bin on birde Rusya'dan neredeyse bir milyon tona yakın, Ukrayna'dan da yedi yüz elli bin tona yakın sıcak mamul ithalatı gerçekleşmiş. Ve toplam yapılan ithalatın içinde B D T ülkelerinden yapılan ithalatın toplamı yüzde kırklarda. Bunu Romanya ve Fransa takip ediyor. Soğuk ve galvanizli mamullere baktığımızda da aslında durum çok da farklı değil. Soğuk ve galvanizli ürünlerde de ithalatın başını yine B D T ülkeleri çekiyor. Toplam ithalat içerisindeki payları yüzde otuz beşlerde. Ondan sonra sırayı Belçika ve daha sonra da Romanya alıyor. Biraz e, yassı çelik ihracatına bakmak istedik B D T'nin. Malum Türkiye'deki büyük oyuncu ithalatın büyük kısmını B D T ülkeleri yapıyorsa biz B D T ülkeleri için ne e, ifade ediyoruz? Onlara biraz bakalım dedik. Bu tamamen kendi yayınlarıdır. E, o bölgenin yayınlarından bir tanesinden aldığımız bir bilgidir bu. B D T ülkelerinin toplam e, çelik ihracatına baktığımız zaman e, birinci sırayı İran alıyor. İran'ın alması da malum. Burada tartışacağımız bir konu değil. İran'ın toplam çelik tüketimi yirmi iki milyon ton civarında. iki nokta yedi milyonluk da B D T ülkelerinden bir ithalatları var. B D T ülkelerinden sonra en büyük pazarı B D T ülkelerinin Türkiye. Türkiye'de de on üç milyon tonluk bir tüketime karşı iki milyon tonluk bir e, ithalatımız var B D T ülkelerinden. Bu da Türkiye'de neredeyse tüketimin yüzde on beşleri civarında bir orana gelmekte. E, Avrupa ile e, malum tabii biz kendimizi her tür alanda, her tür sanayi gelişmesinde Avrupa ile kıyaslıyoruz. Peki B D T ülkeleri Avrupa'da nasıl performans gösteriyor? Avrupa içinde e, bu oranda ciddi bir pazar payları var mı acaba diye baktık. Türkiye içerisinde on üç milyonluk tüketime karşı iki milyon tonluk B D T'den ithalat varken, yani yüzde on beşlik bir pazar payı varken Batı Avrupa'da elli bir milyonluk tüketime karşı iki nokta altı milyon tonluk ithalatla yaklaşık yüzde beş pazar payına sahip B D T ülkeleri. Biraz daha Ukrayna özeline girelim dedik. Ukrayna özeline girmenin şöyle bir anlamı var. Ee, birçoğunuz biliyordur belki Ukrayna'nın e, üretim tesisleri son derece kötü durumda. yüzde ellisini e, hala daha çok eski teknolojiyle, ingot dökümle ve büyük bir çoğunluğunda indüksiyon ocaklarıyla gerçekleştiriyorlar ki teknolojileri, kullandıkları teknoloji artık dünyadaki kullanımı yüzde beşlerde ve büyük bir çoğunluğu da Hindistan'da. Ancak Hindistan'ın ve Ukrayna'nın kullandığı ve kalitelerini ciddi şekilde etkileyen bir teknolojileri var. Ukrayna'nın da en büyük pazarı Türkiye. Yaklaşık bir milyon tonluk Türkiye Ukrayna'dan çelik ithalatı yapıyor. Ukrayna Türkiye'den sonra en çok Polonya ve Hindistan'a mal satabiliyor. Ukrayna'nın peki Avrupa'da durumu nedir diye baktık. Malum Avrupa ile de S T A imzaladılar. E, Fakat Avrupalılar pek Ukrayna'dan alım yapmayı tercih etmiyorlar.
Türkiye'nin on üç milyon tonluk tüketimine karşı bir milyon ton Ukrayna'dan ithalatı var, yüzde yedi civarında. Batı Avrupa'nın ise toplam tüketimi içerisinde Ukrayna'dan yaptığı ithalat yüzde bir civarında. Bir de dış ticaret tarafına bakalım dedik. Rusya ile ve Ukrayna ile dış ticaretimiz ne durumda? Ee, Rusya ile dış ticaretimiz yaklaşık toplamda yüz elli üç milyar dolara e, geliyor. Bu yüz elli üç milyar gibi yüksek bir rakam olmasının sebebi tabii Rusya'dan yaptığımız enerji ithalatları büyük miktarda bunu etkiliyor. yüz yirmi altı milyar dolar civarında bir ithalatımız var ve on yedisi, yüzde on yedide yüz elli üç milyar doların içerisinde ihracat yaklaşık yirmi altı milyar dolar civarında. Bu çelik özelinde bakalım dedik. Çelik özelinde acaba dış ticaretimiz nasıl Rusya'yla? Rusya ile çelik e, ticaretimiz toplamda on altı milyar dolarlık bir dış ticaret hacmimiz var Rusya'yla. Ama ne yazık ki bunun yüzde neredeyse doksan sekizi doksan dokuzu Rusya'dan Türkiye'ye gelen ithalat. Bizim Rusya'ya e, yapmayı başardığımız ihracat sadece bunun yüzde ikisini oluşturuyor. Yaklaşık elli bin ton kadar. E, sebebi Ruslar bizden almıyorlar. Ruslar kendi fabrikalarından alım yapmayı tercih ediyorlar. Aynı şekilde Ukrayna tarafına baktığımızda Ukrayna'da dış ticaret hacmimiz otuz iki milyar dolar. Ee, yaklaşık bunun yirmi dört milyarı ithalat, yüzde yirmi altıda e, ihracat yapıyoruz. Yaklaşık e, sekiz milyar e, dolar civarında. Çelik özeline baktığımızda çelikte de Rusya'yla olduğundan çok farklı bir şey yok. Yine on üç milyar dolar civarında bir dış ticaret hacmimiz var. Bunun da yüzde doksan dokuzu e, ithalat. Yine yüzde bir civarında yaklaşık yine e, Ukrayna'da bir kırk bin ton kadar bir çelik ihraç etmeyi başarmışız. bir milyon ton da e, çelik ithalatı gerçekleştirmişiz Türkiye olarak. Burada şöyle bir şey söylemekte e, fayda var. Biz e, yurt içi üretici olarak Ukrayna'ya mal satmıyor değiliz ya da e, satmak istemiyor değiliz. Evet, biz de ihracat yapmak istiyoruz. Kapasitemiz boş kalması yerine ihracat yapmayı tabii ki tercih ederiz. Ukrayna'da fiyatlar mı tutmuyor diyeceksiniz. Hayır, Ukrayna'nın yurt içi fiyatları Türkiye'nin fiyatlarından yüz dolar, bazı zamanlar yüz elli dolar daha yukarıda. Hatta biz de SteelOrbis'ten takip ediyoruz Ukrayna'nın iç pazar fiyatlarını. Bir gün inanamadım, Murat Bey'i aradım. Murat Bey dedim, Karadeniz'e e, fiyatları Ukrayna'nın belli. Türkiye içerisindeki fiyatlar belli. E, Ukrayna'nın fiyatlarını burada yazdığınız fiyatlar Türkiye'nin yüz yüz elli dolar üzerinde. Bunlar gerçekten doğru mu? Yani insan şaşırıyor bunları görünce. O da tekrar araştırdı. Evet, doğru dedi. Doğru, biz Ukrayna içerisindeki kontaklarımızdan, tüccarlardan bu fiyatları birebir de teyit ediyoruz dedi. O zaman biz niye Ukrayna'ya mal satamıyoruz dedik. Özellikle satış ekiplerimizi yönlendirdik ama Ukraynalılar bizden mal almadı. Ukrayna bizden mal almıyor, kendi tesislerinden mal almayı tercih ediyorlar. Çünkü çok ciddi kapasite fazlaları var.
Tabii Rusya, Ukrayna yani böyle de isim vererek konuşuyoruz. Hani Avrupa Birliği de bizim için önemli pazar. Avrupa Birliği'ne ihracat da yapıyoruz. A B ile ilişkilerimiz acaba nasıl dedik? Bu da önemli. A B biliyorsunuz bizi Avrupalı olarak kabul etmeyen A B ki biz çelik üreticileri de olarak Eurofer diye bir çelik üreticileri dernekleri var. Bu dönemlerde kendi aramızda bunu değerlendiriyoruz. Biz Türkiye olarak Avrupa'da dördüncü büyük yassı çelik üreticisiyiz ama Eurofer'in üyesi değiliz. Çünkü Eurofer Avrupa Birliği'ne üyesi olmadığı için Türkiye bizi Eurofer'in üyesi olarak kabul etmiyor. Ancak Associate ya da Observer olarak gelebilirsiniz diyorlar. Biz A B'nin en büyük ihracat pazarıyız. Yani Türkiye A B'den ciddi şekilde mal alıyor. Biz birazcık onlara ihracatımızı arttırdığımızda da kıyametler kopuyor, araştırmalara başlayacağız diye sürekli yayınlar yazıp antidumping ve soruşturmalara başlıyoruz diye sürekli raporlar hazırlıyorlar. Ama Türkiye A B için çok ciddi bir pazar konumunda. Yani en yakın takipçisi Amerika'nın neredeyse iki katı kadar A B ülkelerinin Türkiye'ye çelik ihracatı var. Türkiye'de uzun tarafına baktığımız zaman uzun ürün tarafında da ciddi bir büyüme söz konusu. Ve e, aynı şekilde tüketimde de ciddi bir büyüme var. Ve kapasite fazlası artık burada herkes için malum. E, buna rağmen belli bir ithalat e, oranı da yine korunuyor. Burada e, kendi e, fabrikamızla ilgili bazı bilgiler vermekte fayda var. İsdemir'de yassı dönüşümü e, yapıldıktan sonra tabii kütük üretimine bir miktar ara vermek zorunda kaldık. Çünkü malum Ereğli'ye de slab gönderme, Ereğli için, Ereğli fabrikamız için slab üretme kararı aldık ve yurt dışından slab ithal etmeme kararı ile birlikte biraz önce Murat Bey anlattı, slab ithalatı düştü. Biz slab ithal etmiyoruz iki yıldır kendi içimizde. Çünkü slab ithal etmenin bir katma değeri yok. Bize sunduğu bir şey yok. E, katma değer e, tamamıyla kendi entegre tesislerimizde, kendi slabımızı üreterek e, Türkiye için bu katma değeri yaratabiliyoruz. O yüzden de slab ithal etmekten e, vazgeçtik. E, tabii bu özellikle dördüncü fırın devreye girdikten sonra İsdemir'de sıvı çelik üretimimiz artıyor. E, Ereğli'deki e, yüksek fırınımızın reline'ı da önümüzdeki ayda tamamlanacak. Bu demektir ki biz e, piyasaya kütük arz etmeye çok yakında başlayacağız düzenli olarak. Tabii hiç kütük arz etmiyoruz değildi. E, bazı aylarda bunu gerçekleştirdik. Ama yaz aylarının ortasından itibaren artık düzenli olarak bu piyasada e, bir kütük e, arz etmek için çalışmalarımıza başlıyoruz. Bu genel bilgilerden sonra biraz da pozitif gelişmelerden bahsetmek istiyorum. Yine yakından takip ettiğimiz bizim için önemli bazı gelişmeler. Türkiye'de tabii çok olumlu gelişmeler var. E, büyüme de Avrupa'nın üzerinde. Herkes için çok olumlu gelişmeler. Türkiye önemli pazar ve e, gerçekten sanayideki gelişmeler de ve beklenen gelişmeler de herkesin çok, herkes için çok umut verici. Türkiye'de son on yılda e, kişi başına düşen milli gelir üç katına yükseldi.
Önümüzdeki beş yıl içinde ise kişi başına milli gelirin yüzde elli artış göstermesi tahmin ediliyor. Tabii milli gelirin artış göstermesi bu odadaki herkes için çok önemli bir gelişme. Hepimizin işini çok yakından e, ilgilendiriyor. E, kişi başına milli gelirin artması demek, beyaz eşya satışının artması, otomotiv satışının artması, inşaatın canlanması, birçok çeliği ilgilendiren sektörlerde çok olumlu gelişmeler demek. Yapı sektöründe e, yeniden yapılanmayla alakadar daha ciddi canlanmalar bekleniyor. Dolayısıyla Türkiye'de olumlu gelişmeler söz konusu çelik üretimi için. Hatta bir miktar daha da uzun vadeli olumlu gelişmeden bahsetmek e, istersek bu grafik aslında durumu çok net gösteriyor. Türkiye'de kişi başına çelik tüketimi yüz elli kilo civarında. Bu oran e, İtalya'da üç yüz on sekiz kilo, İspanya'da iki yüz üç kilo, Avrupa'nın ortalamasında tüm Avrupa'da ise iki yüz on beş kilo. Bu şu demektir ki daha Türkiye'nin gelişmek için ciddi yolu var. Çelik tüketiminde, çeliği ilgilendiren sektörlerde de yatırım imkanı söz konusu. Türkiye'de e, kişi başına düşen nihai çelik tüketimi artacak. Dolayısıyla her alanda e, daha fazla yatırım, daha fazla tüketim de önümüzdeki yıllarda söz konusu olabilecek. Tabii burada çelik tüketiminden bahsederken beş yıl önceki çelik tüketimiyle belki bir dört beş yıl sonraki çelik tüketiminin ya da bu tüketimin nasıl gerçekleşeceğinin ayrımına varmamız aslında bazı şeylerin de değiştiğini hepimiz kabul etmemiz gerekiyor. İhtiyaçlar değişiyor, çeliklerin cinsi de aslında talep edilen çelikler de değişiyor. Bir kere çelikte kesinlikle katma değer ve kaliteli çelik tüketimi artıyor ve artmaya da devam edeceğini ümit ediyoruz. Çünkü yurt içindeki çelik üreticileri gerçekten kaliteli mamul üretiyorlar. Bunu da zaten Erdemir olarak bizim kalitemizde herhangi sorgulanacak bir şey yok. Ama rahatlıkla söyleyebiliriz ki ortalamada da Türkiye'de çelik sektöründe yapılan yatırımlar gayet iyidir. Ve kalitemiz de rekabet ettiğimiz aslında birçok ülkeye göre çok daha iyi durumdadır. Otomotiv ve beyaz eşyaya yönelik yatırımlar olduğunu hep birlikte takip ediyoruz. Bu da demektir ki daha nitelikli çelik kullanımı artacak. Konut yenileme projelerinde, yapı çeliğinin ve enerji dönüşümünün, rüzgar, güneş santrallerinin payının yükselmesiyle birlikte birçok alanda daha katma değerli çelik kullanımında Türkiye'de artması söz konusu. Kaliteyle birlikte tabii müşterilerin de beklentileri artıyor. Ee, biraz önce tabii bahsettik, artık oyunun kuralı değişiyor. Rekabet çok daha hızlı, çok daha acımasız e, bir şekilde gerçekleşiyor. Özellikle ihracatta en büyük pazarlarımız olan Avrupa'nın da bu sıkıntılı durumda e, olmasından dolayı da artık ihracat yapan sektörler satış fiyatında bazen yapacak çok bir şey olmayınca hepimiz hep birlikte biz de üreticiyiz. Birçok üretici de dönüp tekrar maliyetlerini bir daha kontrol etmek zorunda kalıyor. Girdisi en büyük kalem olan e, çelik, en büyük girdi kalemi olan üreticilerde de tabii birçok çelik alımıyla, stoklamasıyla alakadar konularda yine çok büyük önem kazanıyor. Dolayısıyla hizmette katma değer, biz bunu çok net şekilde görüyoruz. Hizmette katma değer müşterilerimizin en büyük beklentisi. Bu önümüzdeki günlerde daha da e, artarak karşımıza gelecek.
Dolayısıyla e, herhangi bir şekilde e, artık müşterilerimize standart bazı koşullarda mal satmak e, gittikçe zorlaşıyor. Stok onların adına tutmak, e, istedikleri malzemeleri çeşitli hizmetler vererek ebatlandırmak, e, spesifik gelişmiş ürün özellikleri, zamanında teslimatın avantajları, e, farklı ödeme şekilleri sunmak, birçok konuda hızlı hareket etmek ve hızlı kararlar almak söz konusu. E, piyasanın gelişmelerine göre de üreticilerin de kendilerine e, şekil vermeleri, hızlı kararlarla piyasanın istediklerine cevap vermesi gerektiğinin de farkındayız. Biraz katma değerden bahsetmek istedim. Bu çelikte katma değeri bahsettik. Aslında üretici olarak da katma değerimiz ne kadardır? Genelde çok standart bazı konuşmalar var. Siz sürekli ithalatı ön plana çıkarıyorsunuz. Siz de ithalatçısınız. Siz de demir cevheri ithal ediyorsunuz. Siz de kömür ithal ediyorsunuz. Sizin de yaptığınız çok farklı değil şeklinde argümanlar çoğu yerde benim karşıma çıkıyor. Siz sormadan ben cevaplayayım. Siz soracaksınız diye bu slaydı koymak istedim. Bir entegre üretici olarak bizim e, getirdiğimiz, ithal ettiğimiz ki yurt içinden biz e, ciddi oranda e, ham madde kullanıyoruz ve kullanmak için de bunları arttırmak için de çok ciddi planlarımız var. Şu andaki durumumuzda bile e, bizim yurt içinde yarattığımız katma değer e, minimumda yüzde kırk, yüzde elli civarında gelişiyor. Yani bir yassı çelik üreticisi olarak ki bu oldukça büyük bir orandır. Birçok sektörde bu çok daha azdır. yüzde kırk elli civarında e, yaptığımız üretimde ülkeye katma değer sağlıyoruz. Çünkü o kadar büyük tesisler, o kadar ciddi bir altyapı var ki herhangi bir üretim tesisimizin içinde kırk tane ayrı fabrika var. Bütün bu fabrikalarda yapılan üretimler sonucunda da yaratılan katma değer oldukça ciddi ülkeye. Şöyle basit bir egzersiz yaparsak, çelik yoğun üretim yapan bir sektörde de bizden çeliği aldıktan sonra yüzde yirmi yirmi beş katma değer konulduğunu düşünsek ve bu bizden çeliği alan şirketin de ihracat yaptığını düşünsek, bu sadece ülkeye bu yapılan ihracatla yüzde altmış, yüzde yetmiş beş, bazen yüzde seksen katma değer bırakılacak demek. Bu oldukça ciddi bir oran ve oldukça önemli bir oran. Aslında bunların bilincinde olmak da belki bir e, vatandaş olarak da e, ülkemizin içinde bulunduğu durumu daha da ileriye götürmek açısından hepimizin bilinçli olması gereken bir konu diye düşünüyoruz. Erdemir olarak bizim hedefimiz nedir? Nereden nereye gitmek istiyoruz? Birçok alanda, birçok platformda bunları bahsediyoruz. Tabii kalite bizim tartışmasız vazgeçilmez unsurumuz. Kalite bizim için oldukça önemli. Müşteri memnuniyetini arttırmak için sürekli çalışıyoruz. Müşteri memnuniyetimizi arttırmak için daha farklı neler yapabiliriz diye düşünüyoruz. Koordinasyon ve iletişimi müşterilerimizle daha da arttırmak, daha geniş bir satış ekibi, herkese ulaşmak, e, müşteri memnuniyetini arttırmak oldukça önemli ve satış öncesi ve sonrası hizmetleri doğru vermek ve ürün geliştirmek bizim için bunların hepsi söylemesi çok kolay olsa da hakikaten bunların hepsi için çalışan ciddi ekipler ve e, ekiplerin performansını da ölçen yöneticiler e, var ve bu söylediklerimizin hepsini de gerçekleştirmek için arkada ciddi çalışmalar yapıyoruz.
Yine de e, bunları bahsederken Erdemir Grubu ile ilgili de hiçbir şey koymak, koymamak olmaz dedik. E, yine yedi grup şirketi, işte sırf e, şeyde maaşlı çalışan on üç bin beş yüz taşeronları da koyarsanız on altı on yedi bin çalışanıyla, e, dokuz milyon ton da ham çelik kapasitesiyle e, Erdemir tabii oldukça büyük bir şirket. Şimdi tabii yurt içi kapasiteler artıyor, yurt içi kapasiteler arttığı zaman yurt içi rekabet de artıyor. Ee, tabii bu kadar rahat biz çıkıp bunları konuştuğumuz zaman aslında rekabetle ilgili düşünceler de mutlaka sorulacaktır. Tabii rekabetle ilgili bizim belki de bir Erdemir çalışanı olarak e, bizim için en büyük avantaj bu kadar büyük bir altyapıya sahip bir tesiste, bu kadar yetkin kadrolarla, çok büyük stoklama alanlarıyla, büyük limanlarıyla, e, çok ciddi bir e, üretim altyapısı, ürün çeşitliliği, kalitesiyle e, ve finansman, güçlü finansmanı esnek karar verebilen e, yapısıyla böyle bir şirkette çalışıyor olmak bizim için tabii oldukça büyük bir şans böyle bir dönemde. Sonuçta Erdemir adını almak için e, bu sene kırk yedi oldu. kırk yedi yıllık bir çalışmayla Erdemir adı alındı. kırk yedi yıllık bir geçmiş söz konusu bu şirket için. kırk yedi yıllık bir tecrübe söz konusu. Çok yabana atılır bir tecrübe değil tabii kırk yedi yıl. Ee, en büyük üreticiler sıralamasında e, çelik üretimi olarak Avrupa'da altıncıyız. Tabii bizim asıl ana alanımız e, yassı çelik. Yassı çelik üretiminde de Avrupa'nın dördüncü büyük üreticisiyiz. Tabii Avrupa'da e, üretim ve çelik tüketiminde daralma söz konusu ama Türkiye'de gayet güzel bir şekilde iki bin on ikinin ilk çeyreğinde de büyüme e, söz konusu. Ülke olarak da çok gurur verici. Türkiye sekizinci sıralarda ve e, bütün birçok ülkeyi de, büyük ülkeyi de geride bırakarak dünyada Türkiye olarak da sadece Erdemir olarak da değil önemli bir yer tutuyor olmak da bizler için gerçekten gurur verici. iki bin on ikide de bizim için satış anlamında iyi bir başlangıç oldu. Satışlarımız iki bin on bire göre de arttı. Şöyle bir iki bin on bir ilk çeyrek ve iki bin on iki ilk çeyrekteki pazar büyümesine baktığımız zaman büyüyen pazarın çok büyük bir kısmını yüzde yetmişler civarında olanı bizim müşterilerimize temin ettiğimizi görüyoruz. Bu da bizim için oldukça önemli bir gelişme. Evet, yurt içi üretim artıyor, bizim satışlarımız da bununla beraber artıyor. Bu gayet büyük bir memnuniyet verici bir gelişme bizim için. iki bin on birde satışlarımız altı nokta altı milyon ton oldu. iki bin on ikide de dediğim gibi performansımız satış olarak gayet güzel gidiyor. Erdemir Grubu olarak da bir önem verdiğimiz konuları bahsettik. Türkiye'nin tek entegre yassı çelik üreticisi olmak ve ciddi bir üretim çeşitliliği altyapısına sahip olmak bizim için çok büyük bir avantaj. Bu geniş ürün yelpazesini arttırmak için de sürekli çalışmalar yapıyoruz. Satış öncesi sonrası müşterilerimizin teknik olarak yanında olmak bizim için önemli. Burada bir tane alan var, dağıtım kanalları dediğimizde de çok önemsiyoruz.
Dağıtım e, kanalları dediğimizde e, bununla alakadar yaptığımız birçok altyapı çalışması söz konusu. Müşterilerimize daha iyi hizmet verebilmek için. Bunları belki e, soru cevap kısmında daha da detaylandırırız. Ama artan müşteri beklentileri e, tedarikçisinin yanında olmasını e, gerektiriyor. Biz de büyük tedarikçi olarak müşterimizin yanında en iyi hizmeti vermek için de çalışmalara devam ediyoruz. Son olarak satış organizasyonumuz, gayet geniş bir satış organizasyonumuz var. Müşterilerimizin her türlü ihtiyacını karşılamak, sektörel gelişmeleri takip edebilmek için oldukça geniş bir satış örgütü kurduk. Bununla alakadar da pazardaki gelişmeleri çok yakından takip ediyoruz. Son bir gelişme çıkmadan önce verdiğimiz bir kararı belki sizinle paylaşmakta fayda var. Piyasaları çok yakından takip ediyoruz dedik. Özellikle ihracata yönelik çalışan müşterilerimiz bizim için çok önemli. Hakikaten ihracatı desteklemek için de elimizden geleni yapıyoruz. Ee, özellikle dahilde işleme belgesiyle bizden satın alım yapan müşterilerimizi desteklemek için e, normalde yurt içinde temin edebildiğimiz e, vadeden daha yukarı bir vade, yüz elli gün gibi bir e, vade veriyorduk. E, Bugün verdiğimiz kararla e, sadece vade olarak da değil, finansman oranı olarak da ihracata yönelik çalışan müşterilerimizi destekleme kararı aldık. Ve e, ihracata yönelik çalışan müşterilerimiz dahilde işleme belgesiyle bizden satın alma yaptıkları zaman faiz oranımızı e, sıfır nokta beş aylık olarak e, onlara uygulamaya karar verdik. Bu da tamamıyla ihracatı desteklemek ve ihracata yönelik çalışan sektörlere de her zaman büyük üretici olarak ülkemizde de bir sanayisine katkıda bulunmak için yaptığımız çalışmalardan bir tanesi. Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun ilginiz için. Soru cevap kısmında daha detaylı konuşabiliriz.